Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir kahvaltılık paylaşacağım. Herkesin evindeki malzemeyle istisnasız herkesin yapabileceği çok pratik ve çok lezzetli bir kahvaltılık oluyor arkadaşlar. Sadece üç beş dakikada bu nefis tarifi hazırlayabilirsiniz. Nasıl hazırladığımı buyurun hep birlikte izleyelim. Önce yumurtalarımızı haşlayacağız. Yumurtaları şöyle tencereme alıyorum. Ben kayısı kıvamında seviyorum fakat bu tarifte kayısı kıvamından birazcık daha, bir tık daha fazla pişmiş olması gerekiyor. Şu görmüş olduğunuz zamanlayıcıyı da bunun için koyuyorum. Şöyle ortaya kadar geldiği zaman yumurtalarımı ateşten alacağım. Çünkü kendim dakika tuttuğum zaman çok verimli olmayabiliyor. Fakat bu zamanlayıcı şaşırtmıyor. Şimdi üzerine su ekleyeceğim ve yumurtalarımı pişmeye bırakacağım. Yumurtaları ocağa alıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Bu şekilde ortası hafif kırmızı iken ocağı kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi yumurtaların daha fazla pişmemesi için suyunu boşaltacağım. Ve yumurtalarım soğurken ben de yumurtamızın sosunu hazırlayacağım. Tavaya çok az zeytinyağı koydum arkadaşlar. Şöyle bir kaşık da tereyağı koyuyorum. Önce tereyağımızı eritelim. İncecik doğramış olduğum üç adet sivri biber vardı. Sivri biberleri şöyle yağın üzerine alıyorum. Biberlerimiz epey kavruldu arkadaşlar. Çok azıcık tuz serpiştireceğim üzerine. Biberlerimizin üzerine dilimlediğim domateslerimi alıyorum. Elif yapma. Domateslerin üzerine de şöyle bir miktar tuz serpiştiriyorum. Şimdi domatesler hafiften yumuşayıncaya kadar pişireceğim arkadaşlar. Şöyle bir kapak kapatıyorum. Kendi kapağı değil ama domateslerin yumuşamasını sağlayacağım bu şekilde. Domatesleri şöyle ters çeviriyorum arkadaşlar. Altları biraz daha yumuşamıştır çünkü. Şöyle diğer tarafları da yumuşasın. Domateslerin iyice pişmesi gerekiyor. Haşlanan yumurtaları sudan çıkartmıştım. Biraz soğudular. Ve şimdi yumurtalarımı soyuyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce soyalım. Haşlamış olduğum yumurtaları ortadan ikiye kesiyorum. Domateslerin üzerine şöyle yumurtaları yerleştiriyorum arkadaşlar.
Yumurtaların üzerine de azıcık şöyle tuz serpiştiriyorum arkadaşlar. Çünkü tuzsuz lezzeti olmaz. Şöyle bir miktar karabiber serpiştiriyorum. Dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Şöyle ben birazcık da kimyon serpiştiriyorum. Toz biber olmazsa olmaz. Toz biber illaki serpiştirin derim. Şöyle birazcık toz biber serpiştiriyorum. Yumurtaların üzerine şöyle birazcık da maydanoz serpiştiriyorum. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok lezzetli ve çok pratik bir kahvaltılık. Böyle evinizdeki malzemelerle kahvaltınızı böyle muhteşem bir şölene dönüştürebilirsiniz. Ve şimdi yumurtaların üzerine kaşar peyniri serpiştiriyorum. Ve son olarak şöyle kaşarların da üzerine birazcık pul biber serpiştiriyorum. Tavanın kapağını kapatıyorum. Kaşarlar eriyince servise hazır olacak. Kaşarlarımız çok güzel bir şekilde erimiş ve artık kahvaltılığımız servise hazır arkadaşlar. Hemen şöyle bakın göstermek istiyorum size. Çok ama çok çok güzel bir tarif. Hem çok pratik hem de çok lezzetli. Sizler de mutlaka bu nefis tarifi deneyin diyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tariflerimi izledikten sonra beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Onda ne yazıyor? Fu. Umut Umut yazıyor. Tamam mı kızım? Ne yazıyormuş? Sen Kaan abiye niye sarılmadın sabah? Niye koşmadın Kaan abiye? Neden böyle koştur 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 yapmadın?